Asistan arkadaşlarım, hemşire arkadaşlarıma ses kısıklığım için özür dilerim. Bugün biraz denk geldi ama. Ülkemizde her yıl milyonlarca bebek doğuyor ve bunlardan 10 taneden bir tanesi tüm dünyada prematüre. Bizim burada işimiz prematüre bebeklere bakmak ve çok yoğun mesaisi olan bir iş bu. Anneler, babalar dışarıda, bizler de içeride bunun için çok emek harcıyoruz. Ünitemizde yaklaşık bir yılda 800-850 civarında prematüre bebek takibi yapıyoruz. Ve prematüre oranlarımız çok yüksek, 4. düzey bir üniteyiz. Ben öncelikle bütün ekip arkadaşlarıma, hocamın huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Çok emek harcıyorlar. 24 saat nöbetlere kalıyorlar, çok artıda çalışmak zorunda kalıyorlar. Kendi evlerinden uzakta başkalarının çocukları için çok emek harcıyorlar. Ama emeklerimizin karşılığını alıyoruz. Biz bunları poliklinikte takip ediyoruz. Bugün de tesadüf eseri 3 hastamız yanımızda. 800 ve 880 ve 1000 gram ağırlığında olan 3 hastamız var. Şu anda ünitemizde de en küçük bebek 485 gram doğup şu an 1 kilo 200 gram olan bir bebeğimiz yatıyor. İnşallah onu da sağlıkla taburcu edeceğiz. Herkese teşekkür ediyorum. Prematüre herkesin başına gelebilecek bir durum. Ben de bir prematüre annesiyim aynı zamanda. O yüzden kimse başına gelmez zannetmesin. Hepimizin bir gün başına gelebiliyor, yakınımızın, eşinin, dostunun. En iyi şekilde onları taburcu etmeye uğraşıyoruz. Bugün de bunu dünya